Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyorum.
Seni çok özlüyoruz.
Bugün
En azından babalık yapmayı deneyemez misin?
sıcak bölge oynayacağım.
Ben neyi anlamıyorum?
Hangi karakterle oynasam?
Söyle, neyi anlamıyorum? Ben de oradaydım.
Surge mü? Yoksa
Bak, sen yapabileceğin her şeyi yaptın, tamam mı?
Edgar mı? Yoksa Stu mu?
Birçok insanı kurtardın. Ailen hayatta kaldı.
Bence
Bak buradayız. Hepimiz.
ben böyle oynamayayım. Ben bunu oynamayacağım. En temizlik oynayacağım. Sudan bir tane tik seçeceğim. Tik. Arkadaşlar, bunları almamız gerekiyor. Elmasları. Çünkü 10 tane elmas olursa yani 15 süre var. Onlar, o bittikten sonra kazanıyoruz yani. O süre öldürmemiz, kuru kafada ölmemiz. Yani oyun bitince gözüküyor. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bye bye.